Rüyada dalkavuk görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Dalkavuk görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada dalkavuk görmek. Dalkavuk bir Müslümanın şerrinden korunmak gayesiyle birinin yüzüne gülmesi memnuniyet verici iş ve durumları tercih etmesine ve sadaka vermesine, dünyalık maksadıyla yahut yarınmak gayesiyle dalkavukluk yapmak karakter bozukluğuna ve ikiyüzlülüğe delalet eder. Dalkavuk, düzenbaz. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.